Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like.
Selamlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın görüşmeyeli? Umarım iyisindir. Umarım hayatta her şey istediğin gibi gidiyordur. Hoş geldin. Bu videoda solo modda nasıl ekranda gördüğünüz gibi Fang Savaşçısı 1000 kupa yapılır. Ana klanımızdaki Umut arkadaşımızın bizlere atmış olduğu kayıtları bu videoda sizlerle birlikte izleyeceğiz. Umut ana da işte burada. Gördüğünüz gibi 58.000 kupa. Fang'i de 1000 kupa. Bakayım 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 bakayım. Yukarıda mıydı göremedim ya da. Aha da burada. 1000 kupa Fang. Bu videoda o maçları izleyeceğiz. Ben solo oynamıyorum. Ben videolarını izliyorum. Çünkü videoları izlemek oynamaktan çok daha keyif veriyor bana. Sizlere de zannedersem veriyor ki videolara ilgi gösteriyorsunuz. O yüzden çok teşekkür ederim. Bu arada kanala hala abone değilseniz, sadece videoları izledikten sonra YouTube sizlere bu videoları öneriyorsa lütfen kanala abone olun. Eğer abone değilseniz, sadece hani önerilenlerden çıkıyorsa size video, abone olursanız daha fazla çıkar. Her gün akşam 8'de de yayın açıyoruz. Onlara da sizleri bekleriz. Hiç daha da fazla lafı uzatmadan hemen videolara geçmek istiyorum. Dilerseniz hızlıca maçlara başlayalım. Evet, ilk maçta başlıyoruz. Oyunda Rosa gördüm, Primo gördüm, Edgar gördüm. Bakalım devamında kimler var? Oo, Orochimaru Edgar. Thrive Türkiye mi? 12 görmüştüm sanki. Bakayım. Fearless Turkey. Ha tamam. Bu çocuk gördüğüm birisi ama adını bilmiyorum. Orochimaru Edgar bence çok güzel. Doktor Edgar'dan daha güzel. İbrahim var. Türk, Primo. Bir tane aşağıda Zümrüt Sprout var. Bu arada Umut'un solo nasıl oynadığını bilmiyorum. Bizim klanda zaten. Duo oynamıştım. Çok güzel oynuyordu. Duo'yu çok güzel oynadığını hatırlıyorum. Yalnız kamera burada kaldı. Kamerayı... Oy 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 oy. Kamera kafayı yedi. Bir dakika. Kamerayı şöyle sağ alta almama lütfen izin verin. Hatta sağ üstte de alabilirim. Çok pardon, çok pardon, sağ sol kapandı. Ha. Şimdi. Burada büyük bir takımlaşma var ve Primo içeriye doğru atladı. Cin oradan sen neler yaptın? Cin hayır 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 hayır. Cin kendini ateşe attı. Oy, Sprout'u korudular ama baksana. Cin sen gel oradan Sprout'u çek. Orada bir tek sadece sen öl. Bu nasıl bir olaydır? Yalnız Umut orada herkesin güvenini kazandı. Oraya çok güzel bir süper attı. Bir de aksesuar attı. Ama maalesef başarılı olamadı. Geriye attı onu hemen Primo. Çünkü burada bayağı takım olmuşlardı. O takımlaşmaya güvenerek kendini direkt orada ateşe attı. Ama kötü bir durumda da kalabilirdi. Umut orada yapmış olduğu ataktan dolayı biraz kendini zora soktu diyebilirim. Ama aşağıda takımlaştığı insanlar bayağı onu korudu. Surge'ü görüyoruz. Surge şu an... Oy, niye öyle bir şey yaptı? Ay! Çok tehlikeli. Ya Fang inanılmaz tehlikeli bir savaş ya. Aşağıya süper attı, yukarıya geleceğini zannetmedi ama ben o şeyle süperi boyuna kullanır mıydım bilmiyordum. Snake takım bir videosu vardı. Geçen atmıştım.
Solo'da en çok kullanılan 10 savaşçı diye. Umut hala bekliyor. Edgar'ı öldürecek. Ya Umut inanılmaz takıma sadık kalıyor. Halen daha kimseyi satmadı. Şimdi gelir mi Umut? Umut ben alsam atardım Umut. Umut atardın. Hala atmadı. Vay canına. Umut inanılmaz sadık kaldı oyuna. İlk maçı bu şekilde bitirdik. Garipti. Tahmin edemedim. Hemen derseniz bir sonraki maça geçelim. Evet, ikinci maçla birlikteyiz. Şimdi bakalım burada Umut neler yapacak. Bu sefer kamerayı sağ aşağı alayım. Çünkü dediğim gibi oyunu genelde oyuncular aşağıdan yukarıya doğru oynarlar. Ama bu solo olduğu için takımlaşma neredeyse insanlar oraya doğru gidiyor. Sağda Gray, aşağıda bir Leon, solda bir Mortis, yukarıda bir Edgar. Yani aynı savaşçıdan bir tane yok. 68 tane savaşçı var oyunda zaten. Max var. Yani şu anda 68. Bu videoyu ne zaman izlersiniz? Yani çok sonradan izleyen arkadaşlar. Oyunda 100 savaşçı var artık. 68 ne be falan. Önceden 20 idi ya. 25 falandı. Bazı takım olmaya çalışıyor. Hani çok nasıl söyleyeyim? Meta olan bir şey değil. İkinci savaş şu an. Çok meta savaşlar girilmiyor burada. Şu an baya baya içeriye doğru giriyorlar. Bo var, Max var. Zaten doğru dürüst bir meta kalmadı. Herkes bir şekilde solda giriyor ama genelde alınan karakterleri Hank vardı. O güncelleme bitti. Artık Hank'i çok fazla göremiyoruz soloda. Aa gitti. Umut artık sattı bazı. Bak hemen atladı. Janet orada yükü aldı ve saldırmaz diye düşünüyorum Fang'e. Fang'in süperi var çünkü. En kötü saldırırsan sen de süperini kullanmak durumunda kalırsın Janet ve inmiş olduğun yerde ne olacağını tahmin edemezsin. O yüzden Janet'ın süperi atması çok mantıksız olurdu eğer atsaydı zaten. Aa saldırıyor. Mortis niye öyle bir şey yapıyorsun? Aa Umut'u dışlıyorlar. Bir kişi saldırdığı zaman hemen diğeri gelip ona saldırmaya çalışıyor ki Umut da zaten orada Grey'i atlamıştı. Hadi saldır bakalım. Baksana herkes şu an Umut'u oynuyor. Hadi bakalım. Umut bu videoyu atmış. Mutlaka burada bir şeyler olacak. Herkes Umut'u dışlamaya çalışıyor. Ya Umut şu an bu kadar dışta kalmaması gerekiyordu aslında. Bence hani bir şekilde içeriye girip kendini bu şekilde dışarıya atmaması gerekiyordu ama bence bir şeyler yapacak orada. Bo'yu öldürdü Gray. İçeride bir savaş olacak mı? Oraya çok güzel bir süper attı Umut. Evet bir de aksiyon attı ama yukarıya çıktığı için artık işe yaramadı. Bayağı hasar aldı. 1100 can. Aa Janet satmadı onu. Harika. Leon'la tanıyorlar mı acaba birilerini? İsim gözüküyor çünkü. Oha oha Umut. Umut bedava aldın. Aşırı bedava aldın. Vay canına. Nasıl o Janet satmadı? Çok ilginç. Hemen sonraki maç. Bu arada bu videoları çektiğimde bu videoların sahibi olan arkadaşlar yorum atarsa onların yorumlarını sabitleyeceğim. Her türlü görüş ve düşüncelerini yorumlara yazabilirler. Yani sabitleyeceğim için ona göre biraz daha dikkatli yazarlarsa belki şu an videoyu izleyen arkadaşlara da böyle Yardımcı olmak için güzel yorumlar yazarlarsa böyle açıklayıcı bir şekilde iyi olur. Brock içeride. Mortis de içeride. Brock 6 yük oldu. Batman dışarı atladı. Sağda bir Edgar var. Crow var. Max var. Janet var. Aha. Demek ki Janet bu haritada biraz fazla giriliyor. Janet ve Max'i de biraz fazla gördük. Oo, çok güzel öldürdü. Bayağı üstüne yürüdü. Bayağı bayağı üstüne yürüdü. Herhalde Edgar Fang'le takım olacağını zannetti ama Umut şöyle bir şey yapmadı. Emz görüyoruz. Buzz görüyoruz. Umut biraz daha dışarıda oynamayı tercih ediyor. Dışarıda oynuyor ama dışarıda oynadığında insanlara o kadar fazla güven veremiyor. Hani bu videolarda, bizim kanalda atmış olduğumuz videolarda oyunu dışarıda oynayan arkadaşlar içeridekilere o kadar fazla böyle bir korku veriyordu ki saldıramıyorlardı dışarıdaki olan oyuncu. Yani bu karakterle falan da çok alakalı değil ama sonuç olarak bu arkadaşımız 1000 kupa yapmış. Kendine has taktikleri var. Olabildiğince farklı insanların maçlarını sizlerle paylaşmak istiyorum ki sizler de bunları görün ve ona göre kendi taktiklerinizi belirleyin. Hangi oyun stili size uygun veya sizin oyun stiliniz bundan farklı mı? O zaman siz de iyi noktaya getirdiniz mi karakterlerinizi? Gönderin, biz de bu arkadaşlarımızla kanalımızda bizleri izleyen takipçilerimizle bu videoları paylaşalım. Hala o videoyu çekemedim. Nasıl video bana gönderebilirsiniz diye. Arkadaşlarım çoğu biliyor artık, gönderiyor bana. Google Drive'a yüklüyorlar. Linkini bana atıyorlar. Instagram veya Discord'dan. Discord'dan atınca güzel oluyor. Instagram'da da atabilirsiniz. Sıkıntı yok. Max 8 yük. 7 yük. Brock. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Harika. Birkaç tane daha vurun da Max'i öldürün. Hayır. Of, çok güzel. Çok güzel. Harikasın be Brock. Aa, Umut hep tanıyor mu bu milleti? Umut. Nasıl sana salıyorlar sürekli? Vay canına. Umut bu maçı da kazandı. 3 maç. Garip. Bir sonraki maçtayız. Yani bu biraz farklıymış. <laughs> Bir saniye hemen doğrusunu indireyim. Evet arkadaşlar. Doğru maçla birlikteyiz. Bu diğerlerine göre biraz daha zannedersem şey oldu. Çünkü bu videoda biraz problem oldu indirirken. Normal indirmeye çalıştım. Az önce gördüğünüz gibi biraz hata verdi. Bunun kalitesi diğerlerine göre belki bir tık düşük olabilir ama yine net belli oluyor. Bir tane Lula, bir tane Otis. İki savaşçıyı da bu video silsilesinde görmedik. Max hala daha var bakın. Bu haritada Max gördük, Janet gördük, Edgar gördük ama çok etkili olmadı Edgar. Max ve Janet bir nebze biraz daha iyi. Brock gördük. Mortis geldi ama Mortis'ler hani pek bir şey yapamaz diye düşünüyorum buralarda. Bazı 2-3 tane gördük. Bazı yine buralarda girilen savaşçılardan, tercih edilen savaşçılardan bir tanesi.
Ya Fang de fena değil. Fang de burada güzel giden bir savaşçı. Bu arkadaşımız da hani iyi kötü maçları geçirdi. Ben genelde şaşırdım. Hani yapılıyor ama hani diğer izlemiş olduğumuz oyunculara nazaran oyun tarzı çok farklı. Ve maçların sonunda inanılmaz sürpriz bir şekilde Umut birinci oluyor. Hani normalde hani dışarıda kalıyor, içeriye giremiyor ama sonunda ne yapıyor ediyor? Maçı kazanmayı başarıyor ve buna çok ilgi duyuyorum. Gerçekten şaşırtıcı bir durum. Umut da bu videoyu izliyorsa yorum atarsa memnun oluruz. Bizim ve arkadaşlarımızın soru işaretlerini gidermesi açısından Umut'un yazacak olduğu yorum bizim için önemli olabilir. Şimdi içeride yine takımlaşma devam ediyor. Otis tam oyunun merkezinde. Lola biraz daha dışarıda kalmayı tercih ediyor. Daha oradaki oyuncuları görebiliyor diye düşünüyorum. Orada kim var bilmiyorum ama mesafesini korumaya çalışıyor. Dışarıda kalmayı tercih ediyor da. Sağ yukarıda bir Edgar var. Lola gördüğünüz gibi, oha Lola nereye getirmiş o klonunu. 8 yüklü Max var. O biraz savaş başlatan taraf olabilir. Aha duvara doğru getirdi ve şu an bak Umut çok dışarıda kalıyor. Umut'un o kadar dışarıda kalmaması lazım. Hani gerekirse biraz daha içeri girmesi gerekiyor diye düşünüyorum ama çocuk sonuçta 1000 kupa yaptı. Ben yapmadım. Hani yapıyorsa vardır bu bildiği diye düşünüyorum. Çünkü Fang savaşçısı burada bana gelen videolarda görmediğim bir savaşçı. O yüzden bunun da oyun tarzını Umut iyi biliyordur diye tahmin ediyorum. Evet, bir tane süper attı. Çok güzel geldi orada. 1300 can, 69. Aha, son maçtı bu çünkü. Son maç ikinci oldu ve 1000 kupa yapmayı başardı. Şimdi göreceğiz zaten. Evet, Umut artık 1000 kupa yapmayı başardı. Şimdi savaş günlüğünü gösteriyor bizlere. Hatta tekrar büyüteyim böyle daha iyi görelim. Kimler geldi, kimler gitti. Bir daha orayı bir başa alayım, dikkatlice bakalım. Hani o kadar farklı savaşlar gördük. 876 Lola, 922 Otis, 912 Max, 915 Colette, 913 Janet, 986 kendisi zaten. Buralarda düşük atmış. Yukarıda bir 980 Leon'u görüyorum. İşte 894 ve 983 Jin. İki tane Jin varmış bu maçta ve Jin birinci olmuş. Janet arkadaşlar bu haritada fazlasıyla alınan savaşçı Janet. Aşağıda da bayağı bir Janet var. 9 kupa bantlarında. Ha, Janet'ın olmadığı savaşçı yok. Bu maçta da var. 1011 Max'i gördük. Max ve Janet buralarda fazla alınan savaşçılardan bir tanesi olarak karşımıza çıktı. Siz neler düşünüyorsunuz? Fang burada sizce oynanır mı? Ben de oynasam 1000 kupa yapabilir miyim? Lütfen düşüncelerinizi videonun yorum olarak videonun alt kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Kanala abone değilseniz tekrar hatırlıyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de eğer hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Beğenmediyseniz de artık size <laughs> kalmış. Kendinize iyi bakın. Başka aklıma gelecek bir şey zannedersem yok. Her gün 8'de yayın yapıyoruz. Bunu defalarca söylüyorum. Her zaman söylemeye devam edeceğim. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşürüz. See ya.
I never meant to fall. All I wanted.
Was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.